Türkiye'de her yıl ortalama 500 bin iş kazası meydana geliyor. Bu kazalar ölüm ve uzuv kayıplarıyla sonuçlanıyor. TRABZON İl Sağlık Müdürlüğü İş Sağlığı ve Güvenliği Haftası'nda iş kazalarını önlemek için eğitim programı düzenledi.
Türkiye'de 4-10 Mayıs tarihleri arasında İş Sağlığı ve Güvenliği Haftası etkinlikleri düzenleniyor. Kurum ve kuruluşlarda iş kazalarını önlemek için alınan tedbirler tekrar gözden geçiriliyor. TRABZON İl Sağlık Müdürlüğü de iş kazalarının en aza indirilmesi hedefiyle personeline eğitim programı düzenledi.
Bütün kurum kuruluşlarımızda, hastanelerimizde, tesislerimizde iş güvenliği ile alakalı harfiyen bütün analizleri yaparak yerine getirme gayreti içerisinde olduk. Aynı zamanda personelin eğitimlerini, farkındalığını ve yapılması gereken bütün altyapı çalışmalarını, donanım ve teknik donanımlarıyla yapılması gereken bütün alımlarını, her şeyini yaparak hazır bir hale geldik.
Sağlık çalışanları hastalara müdahale ederken kişisel koruyucu donanımlardan faydalanıyor. İş güvenliği uzmanları da sahadaki riskleri ve alınacak önlemleri anlatıyor.
Hastanede bir enfeksiyon ne kadar önemliyse oradaki bir elektrik panosundaki bir arı da o kadar önemli. Enfeksiyonunuz çok olabilir. Ama şalterler attı, jeneratörün çalışmıyor, ne yapacaksın? Yani sistem bir saate kadar yürür. Ondan sonra sistem çöker.
Sosyal Güvenlik Kurumu İş Kazası İstatistikleri raporuna göre 2022 yılında 589 bin iş kazası gerçekleşti. 1520 kişi hayatını kaybetti.